Romanya'da bavul bırakmıştı. Ve 5 euro almışlar.
Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle 4 günde 3 ülke videosunu paylaşmak istiyorum. Öncelikle ana başrollerimiz Ece ve Deniz. Arkadaşlarımla birlikte seyahat edeceğim bu gezide. Burada da size bir fotoğraf bırakmak istedim. Şimdi videomuza başlayalım. Peki bizim rotamız nasıl? İlk önce bundan bahsedeyim. Öncelikle biz Sabiha Havalimanı'ndan Pegasus uçağıyla ilk önce Kosova'ya gidiyoruz. 3 ülke gezmeyi planlıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Siz de bizimle beraber zaten yaşadıklarımızı görüyor olacaksınız. Buradan da zaten klasik uçak görüntüleri. Şu an havalimanında bekliyoruz. Arkadaşımızın şurasından tutma yeri direkt kopmuş. Ve yeni bir bavul için şu an konuşuyoruz. Bu şekilde. Bayağı kırılmış.
Gitti ya. Kopup atmışlar resmen.
Evet. Şanssızlık. Olsun. Nazarlık diyelim. Evet, az önce de gördüğünüz gibi aslında ilk nazarımız çıktı diyebiliriz. Ece'nin bavulunun bu çek çek kısmı kırıldı. Bu durumu yetkili kişilere söylediğimizde de bize Pegasus'a mail atmamızı ve durumdan bahsetmemizi söylediler. Havalimanı üstlenmiyor bu durumu. Biz de çözümü bu şekilde bulduk. Bu şekilde çek çek kısmını hallettik. Ama bayağı kurtarıcı oldu bu arada. Daha sonrasında şehir merkezine vardık ve burada da aslında bavullarımızı bir yere bırakıyoruz. Bu otopark kısmında yaklaşık kişi başı 1 euro olacak şekilde. Çok güzel. Biz de zaten bavulları ne yapacağız diye düşünüyorduk. İyi oldu.
Gezgin.
Günün nasıl geçtiğini sormak için arkadaşlarıma kameramı veriyorum ve onlar da aslında birazcık bahsetsinler. İlk önce kameramı Ece'ye veriyorum, sonra Deniz.
Ay pardon. <laughs> Bugün şu anda güzel gidiyor. Her şey tıkırında ilerliyormuş gibi. Başta evet maşallah dilimizi ısıralım.
Maşallah.
Başta <laughs> Şey kafaya. Başta böyle biraz aksilik olduğu görünse de bence güzel ilerledi. Sanki böyle planlanmış gibiydi.
Evet.
O yüzden ben mutluyum şu an.
Çok iyi denk geldi bence de.
Ve böyle spontan gelişmesi de çok güzel. Bir yere yetişme gibi şu an bir derdimiz yok ya. Hani onu yapalım, oradan şu kadar zamanda çıkalım falan gibi bir derdimiz yok. O yüzden
Evet, bir de otobüsün 9'da olması da o yüzden çok iyi oldu yani.
evet.
9'a kadar hayli hayli gezeriz burayı zaten.
O yüzden ben mutlu hissediyorum.
Kesinlikle öyle. Kamerayı
Şimdi kamerayı Deniz'e veriyorum.
Deniz.
<laughs> Yani sabahki olayda ben ne denir ona? Nazar çıktı mı derler?
Nazar.
Nazar çıktı diyorum. Yani yaşanması gerekiyormuş, yaşandı. Soldan gidiyoruz bu arada. Bir daha da böyle bir şey yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bir daha her şey çok olumlu olacak, çok güzel olacak. Güzel güzel gezeceğiz de döneceğiz. Öyle. <laughs> Şimdi Kosova'yı geziyoruz. Kosova'yı gezmek benim için bir tık kolay çünkü ben daha önce buraya gelmiştim. O yüzden yolları da bildiğim için rahat rahat yürüyebiliyoruz. Şimdi de benim daha önce gittiğim hamburgerciye gidiyoruz. Çünkü tadı güzeldi, fiyatı da uygundu.
Ve şimdi Deniz'in bahsettiği hamburgerciye geldik. İsmi Buffalo. Şimdi size iç tarafını göstereceğim menüleri de görmeniz için. %100 dana etinden yapılıyor hamburgerler. Bu yüzden gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Eğer bu konuda dikkat ediyorsanız. Burada da menüler var. Hamburgerlerimiz geldi. Gördüğünüz gibi üçlü menü aldık biz ve üçlü menülere kişi başı yaklaşık 5 euro ödedik. Hem içinde kola da vardı. Gayet de bu arada eti boldu, sosluydu. Çok güzeldi hamburger. Kesinlikle tavsiye ederim. Burada da kızlar zaten beğendiklerini söylüyorlar bana. Zaten Deniz daha öncesinde gittiği için bize oradan önerdi. Bu sonrasında bir tatlıcıya geçtik. Oradan bir fotoğraf. Ve şimdi de meşhur katedrale giriyoruz. Birazdan size iç tarafını da gösteriyor olacağım. Etraf bu şekilde. Şimdi içeri geldik. Kiliseden çıktık. Buranın böyle ismi neydi? Çirkin Kütüphane miydi?
Ay çirkin kütüphane değil canım bu. <laughs>
Gerçekten mimarisi çok ilginç. Şimdi
Böyle full sakız bubble'ları gibi duruyor böyle.
Yakından yine okey duruyor da uzaktan.
evet. Evet, burada da hem otobüs saatimiz yavaştan yaklaştığı için hem de şarjlarımız azaldığı için bir kafeye geçiyoruz. Kahve içiyoruz ve kızlarla konuşuyoruz. Aynı zamanda bir saat, 2 saat sonrasında da buradan yine yemek yiyoruz. Bu arada fiyatlar gerçekten çok ucuz. Benim yediğim makarna 3 euroydu yanılmıyorsam. Arkadaşlarım da 3,5 euroydu. Yanında da su ikram ediyorlar. Böyle. Şimdi marketten çıktık. Ece böyle bir jelibon aldı. Ve bu arada bayağı yoğurtlu kokuyor yani.
Yoğurtlu.
Sanki Danone gibi kokuyor. Beğendin mi?
Kokusu çok güzel.
Tadı?
Danone gibi.
Tadı da mı Danone gibi?
Evet. Böyle ağır bir tadı yok.
Öyle. Bakmak isterseniz şu marka Fine'nin. Deniz de kendine dondurma almış.
Böyle aldım. Aa.
Snickers'lı. Merak ediyordu. Şimdi Deniz'den fiyat performans tadı alacağız. Onun dışında
Öğlen o kadar bekledim bunu yemek için.
kruvasan aldı.
Kruvasanı otobüste yemeğe aldım. O klasik.
Evet, bizim saat akşam 9'da otobüsümüz var.
Saat kaç bu arada? Sen yürüyelim mi arkadaşlar?
Ben de yürüyelim.
Evet, iyi. Mesela burada trafik ışıkları böyle ışık şeklinde gösteriliyormuş arkadaşlar. Herkes görsün diye akşam.
Karşı tarafı göster. Bak karşı tarafta daha güzel binalar.
Böyle duruyor.
Gel.
Otobüsleri.
Bence çok mantıklı.
Niye bize kırmızı yanıyor?
Çünkü direkt
Ve şimdi akşam saat 9 olduğu için otobüsümüz kalkıyor. Biz Barilla turu tercih ettik bu arada. 2 katlı bir otobüs. Totalde de yanılmıyorsam 25 euro verdik. Şimdi de Karadağ'a gidiyoruz.